Şimdi bakın, değil İslami bir mevzuya dışarıdaki bir branştan adamın girmesi, İslami mevzuların kendi içinde dahi bir ihtisas ve branş var. Yani bir hadisle uğraşan ben de tefsirde tefsirci kadar konuşurum diyemez. Haddini aşar. Mesela rahmetli Ahmet Davutoğlu Hoca büyük bir alimdir. Devri Osmani'den kalma, Cumhuriyet döneminde de büyük vazifeler ifa etmiş büyük bir alim. Arapçaya çok ciddi manada malik bir zat. Bir gün İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatını getirmişler. Malum aslı Farsça, Urduca, sonra Arapçaya tercüme ediliyor. Ama Türkiye'de altmışlı yıllar diyelim, bunun Arapça, Farsça okumak çok zor. Türkçe'ye tercümesi isteniyor. Tabii hoca devrin büyük alimlerinden olması hasebiyle getiriyorlar. Diyorlar ki efendim bu mektubatı Rabbani, sizin de Arapçanız var, tercüme eder misiniz? Evladım verin bana, ben biraz inceleyeyim demiş. Birkaç gün sonra geldiği zaman hocanın cevabı şu: evladım bu hale yehulu işi, gale yekulu işi değil. Ne demek gale yekulu? Arapçada sarf ve nahive alakadar eder. Bu gramer işi değil. Gramer olsa ben buna cevap vereyim, yazayım. Ama bu hale yehulu, hal istiyor. O da bende yok demiş.